Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Biz Münih'te otogardayız yani daha doğrusu. Buradan otobüsler kalkıyor. Bakın kim var yanımızda. Gel bakayım bir gel. Bak Miley'in arkadaşı geldi. 2 gün önce biz onu şimdi tekrar buraya getirdik. Buradan otobüse binip gidecek. Altay da bizdeydi. Altay'ı da getirdik. Ne yaptın lan? <laughs> Nereye oturmuş? Aa.
Burada yukarıda bak.
Görünüyor mu? <laughs> Ben Münih'te böyle otogar olduğunu bilmiyordum arkadaşlar. Cidden bilmiyordum. Buraya bütün otobüsler falan geliyor. Melis tschüss. <laughs> Görmüyor mu? Aa, gördü Melis bizi. Tschüss. Ağlama ağlama kızım. Bak 3 ayda geldi. Biz gittik, 3 ay sonra o geldi. 3 ay sonra bir daha gideriz biz de, değil mi aşkım? Raftan çıkacak. Jetzt kann man ihr winken. Ay nasıl çıkıyor şuna bak. Bye bye. Ah kuzum. Eve geldik şimdi Altay'a kahvaltı. Önce Altay'ın karnı doysun çünkü kuzumun kahvaltı saati. Kira'ya yapıyor arkadaşlar ya. Böyle Kira'ya şey yapıyor. Seviyor. Hep ona bakmak istiyor ama Kira biraz kalksın yanına doğru gelsin hemen ah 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 diye bana saralanıyor değil mi? <laughs> Altay'ımı öğlen uykusuna yatırdım. <laughs> O uyusun şimdi biraz. Ve biz birazdan Kermes, bayram yeri, Plera, Luna Park artık ne deniyorsa bizim burada o kuruldu. Miley gerçekten arkadaşla gitti ama Hakan aradı, anne beraber biraz gezelim gelelim Altay'ı da gezdirelim diye. Ve arkadaşlar salı günü bizim burada okullar açılıyor. Ve Miley'im, güzel kızım benim, hemen buraya bakın oturduğu Sofa Tutor'un başına ders çalışmak için. Sofa Tutor'la benim kızım dersine çalışıyor. Artık bir yılı geçkin arkadaşlar. Hep söylüyorum bunu. Ve memnuniyetimizi de dile getiriyoruz her defasında. Bakın kızım bu sene şeytan kulağında kurşun tütütü diyeyim şöyle. Latincesini, matematiği o kadar güzel gidiyor ki öbür dersleri de güzel gidiyor değil mi kızım? Yan dersler mesela geografi, biyoloji, mesela Almanca, yani çok güzel gidiyor. Şimdi oturdu Latinceden başlıyor benim kızım. Miley bu yıl 8. sınıfa gidecek arkadaşlar. Bakın bütün dersler var. Yani tüm okulların dersleri 1. sınıftan itibaren 13. sınıfa kadar. Bunu tablette veya telefonunuzda da çocuklarınıza hani şey yapabilirsiniz, yükleyebilirsiniz. Miley Kaçıncı Lernjahr'ı Latein'i öğreniyorsun?
Bu sene üçüncü oldu ama ben ikinciden yeni.
Üçüncü Lernjahr. İkinciden başlayacak tekrar şey yapmaya.
Evet.
Ve Hausaufgaben Chat var arkadaşlar.
Ja.
Bu Hausaufgaben Chat çok iyi. Dersleri de yardımcı oluyorlar. Hafta ortaları pazartesiden perşembeye kadar 5 ile 7 arası. Öğretmenler burada güzel böyle destek vererek çocukları yardımcı oluyorlar. Burada güzel gösteriyorlar arkadaşlar. Giriş yapabiliyor çocuklar. Bu çok güzel.
Das hier.
Bakın burada çocuklar böyle videolu, resimli öğrendiklerini güzel akıllarında tutabiliyorlar arkadaşlar. Bir de bak burada Übung, Arbeitsblätter, Video, yani hepsi var, çözümleri de var. Ve korkusuz böylece sınavlara güzel böyle sakince hazırlanabiliyorlar. Miley burada kendi hızında, yani çocuklarınız kendi hızında güvenli bir şekilde burada rahat, yani güvenli böyle ortamda derslerine çalışabiliyorlar. Bunu çok seviyoruz. Onun için de hiçbir zaman bu Sofatutor'dan Miley'im de olsun biz olsun vazgeçmek istemiyoruz arkadaşlar. Benim kızım başladı bile, bakın oradan oraya atlıyor, bakıyor hangi derse hazırlanabilirim diye. Değil mi güzel kızım?
Evet.
Evet. Neyini seviyorsun sen bunun en çok Sofatutor'un? Ha?
Hmm.
Söyle bakayım.
Videoları sonra öyle Übung var ya.
Übung. Evet.
Evet, sonra öyle Übung geliyor.
Videoları seviyor. Bir de Übunglara böyle çalışma şeylerini, o Übungsblätterleri, onları çok seviyor Miley.
Evet.
Onlarla güzel böyle kendi kendini test edebiliyor. Arkadaşlar bakın hep kod veriyorum. %60 indirim kodu arkadaşlar. Bakın aşağıdaki bilgi kutusu, videonun altındaki bilgi kutusuna link bırakıyorum. O linkten gidin. 30 gün, 30 gün ücretsiz test edin arkadaşlar. Ve sonra devam ettiğiniz zaman %60 indirimli arkadaşlar. %60. Çocuklarınız için diyorum. Lütfen lütfen deneyin. 30 gün deneyin, sonra %60 indirim. Yani az değil. Bu link bana her zaman geliyor. Çünkü biz çok memnunuz, çok seviyoruz. Ve kızım için yani değer. Çocuklarınız için, sizin için de değsin. Aşağıdaki bilgi kutusu. Bakın aşağıdaki bilgi kutusunda link var. Oradan gidiyorsunuz. 30 gün bedava test ediyorsunuz. Sonra %60 indirimli çalışabilirsiniz. Bu arada kardeş çocuklara da tabii ki profil yapabilirsiniz. Ve profilinden çocuklarınızın ne kadar ilerlediğini kontrol edebilirsiniz. Çocuklar kontrol edebilir. Böylece yani her şey gözünüzün önünde olur. Yani derslerini falan hiçbir şeysinin ilerlemesini kaçırmazsınız. Ben de burada rahatça böyle işimi yapabilirim şimdilik. Mine dersinin başında, Altay uyuyor. Ve arkadaşlar ben daha geleli alışverişe gitmedim biliyor musunuz? Cihan'ı gönderdim dün. Ne aldı? Sosis aldı, peynir aldı, bir de pide almış gelmiş. Aslında büyük alışverişe gitmem lazım. Ama hiç canım istemiyor.
Vallahi böyle şey Türkiye'den gelince bu büyük alışveriş mi alışveriş, Türkiye'de alışveriş alışverişlerdi yok diye böyle alışveriş mi alışverişlerdi. Çok iyi oluyordu ama gidilmesi lazım da şimdi çocuklar da anne gidelim beraber gezelim deyince de bir şey diyemedim. Bakalım bir gelsinler ne yapacağız? Gerçi burada daha saat akşam 8'e kadar açık her taraf. Sonra giderim belki oradan geldikten sonra veya onlar burada beklesin, ben hemen bir Norma'ma gideyim geleyim. Norma. Norma'ya bir kere gittim sadece Altay'la uğradım öylesine. O kadar. Bunu kim açmış ya? Böyle durumlar. Kahvaltılar da edildi. Herkes memnun. Burası tamam. Şu tost makinesini de kaldırayım buradan. Yerine şöyle güzel yerine gitsin. Kimisi tost yedi. En mühim bir de mutfak düzenine devam etmem lazım. Artık şu biraz şeyden çıkabilsem kendimi şu hani Türkiye depresyonu mu deniyor buna? Türkiye depresyonu deniyor herhalde arkadaşlar. Herkes oluyor zannedersem. Ondan bir çıkartayım. Annemler de gelecek yakında. Onlar gelmeden şöyle bir her tarafı düzene sokayım. Annemlerin evine gitmedim daha bakmaya, ne var ne yok. Gerçi annemlerin evinde ne olacak da ama yine de bir kontrol edeyim. Kağıt, kürek ne gelmiş, gelmiş mi, gelmemiş mi? Onları halledeceğim. Yani aslında bayağı işim var da şimdi cumartesi bugün, yarın pazar. Ondan sonra pazartesi diyorum ben böyle. Vollgas pazartesi başlayayım arkadaşlar. Şöyle bu hafta sonunda şöyle biraz şey yapayım, kendimi böyle dinlenmeye çekeyim. Çamaşırlarımı bitirdim ama bavulumu bitirdim, en mühim yani. Bunlar bitti. Evet. Şimdi ben bir 10 dakika şurada kahve yapayım kendime. Altay kalkmadan şöyle bir keyif kahvesi <laughs> içeyim. Melis'in annesi Serapcığım bana hediye de göndermiş. Yazık ya. Kızcağız otobüsle geldi Melis diyorum. Ne gereği vardı? Bana böyle oda kokusu koymuş içine arkadaşlar. Böyle bir de Lindor çikolata koymuş. Bir de böyle üçlü sepet bahçe için, senin bahçene güzel olur diye. Sağ olsun, buradan teşekkür etmek istiyorum. Daha açmadım. Kıyamıyorum ben böyle hediyelerin paketini açmaya ama tabii eninde sonunda açıp bahçeme koyacağım. Belki evime bir yerde de bir yere koyabilirim yani. Burada da Altay'ın oyuncakları. Artık benim ev böyle oldu. <laughs> Oyuncak. Ne yapacağım? İkide bir yukarı indir kaldır yapmak istemiyorum arkadaşlar. Dursun burada aman. Çocuğun keyfi olsun bence. Ben böyle düşünüyorum. Havada bugün 17 derece. Yağmur da başladı. Bütün gün yağmur yağacak diyorlar. Arkadaşlar bu havada ya Luna Park'a bayram yerine gidilir mi? Bilmiyorum. Vallahi çocukla Altay'la bence hiç iyi fikir değil gibi. Şimdi plan değişikliği.
Yoruldum.
Çocuklar geldi.
Kolbastı oynadık.
Aha, kol bastı oynadık.
Seni yerim, seni yerim çocuk.
Yorulduk.
Seni yerim, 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 yerim.
Çok tatlı oldu. Ne Altay bugün? Hadi.
Herkes Altay. Altay, Altay.
Hadi lan Memo.
Şimdi alışverişe gideceğim dedim. Yürüyerek gidelim dediler. Herkes evet Allah'ım cümbür cemaat gidiyoruz.
Ailecek alışverişe gidiyoruz.
Bir Miley kaldı babasıyla. Miley de uyudu. Gece geç yattı. Sabah erken kalktı herhalde. Arkadaki robotun malzemelerine bakmayın lütfen. Herkes birer çanta taşıyacak artık. 14.99 olmuş. 14.99.
Döndür bakayım arkasını.
Boş mu bu?
Hayır hayır, dolu.
Na, nee, mit vegetarischer Füllung diyor ama.
Aa.
Vegetarisch ne oluyor?
Zepse.
Neyse alalım. Anne biber salçası lazım bana.
Biber var. Buradan da Altay'ın mamasını. Milumil Pre. Benim evde kalmadı. Daha doğrusu şey olanı, kalanını biz Türkiye'ye giderken yanımızda götürmüştük. Aşkım. Şş, sana mama alıyoruz, gördün mü? Takkeye baksana Allah'ın aşkına. Şimdi takkesine bakın ya. <laughs> Hacı Hakkı, evet ismi gibi Hacı Hakkı oldu bu. <laughs> Müller'e komple bakın böyle okul malzemeleri de gelmiş. Okulların açılacağı belli oluyor. Şimdi bugün buralar böyle bomboş ya. Siz salı günü görün buraya arkadaşlar. Böyle ana baba günü oluyor, böyle geliyorlar. Okuldan çıkan buraya listesini alan buradan alışverişini <laughs> yapıyor. Ama bakın tomar tomar. Hakan alışveriş malzemesi mi bakıyor? Aa, çamaşır yıkama malzemesi mi, temizlik malzemesi mi bakıyor?
Araba kokusu. Yok be, araba kokusu. Arabanın kokusu.
Hakan evleri temizliyormuş da. Onun için
Ben temizliyorum canım evimi. Allah Allah.
malzemeleri o şey yapıyor, yok araba kokusu alıyor.
İlkay ne lazım hele?
<laughs> Altay, Altay, memeni seçer misin çocuğum?
Ha?
He? Benim memem beğenmedim bugün eski diye. He? Hangisini alalım? Hangisini emiyor?
Göster bakayım hangisi?
Ha? Bu butterfly'ı mı emiyor? Alo?
Weißt du was?
Ha meme.
Şey aslında şey egal, formu ucu aynı olsun.
Evet.
Tamam, hangisi şu butterfly'ı mı emiyor artık şunları?
Şey.
Butterfly'ı alma gal ya.
Neden? Hakan diyor ki bu tanga gibi ne böyle diyor.
Hep aynısı. Tanga gibi, karı memesi gibi.
Ama olsun.
Hayır be, açık
Açık kalıyor yanları.
Nine.
kalıyor tanga.
Hangisine bakalım, hangisini almışız? Bakalım, ağzına sokma. Ağzına sokma. Bak anne dedi ki bu çok güzel. Tamam.
Bal küpüm benim.
Al. Ha, ama ağzına sokma, tamam. Ha. Norma'ya Angebot neler gelmiş? Kampanyalar, tabaklar gelmiş. Böyle yeşilli şeyli 2,49'muş. Tencere. Şş, sizi yakında elektrik şeyler kesilince gazlar böyle su ısıtacağız. Bunlarla böyle kafanıza <laughs> dökeceğiz. Eskiler. Cidden yani eskiden böyleydi.
Şişliğe çıkarmıyorlar.
Evet, ay şunlar da çok güzel.
Bunları al ama bunların farklı boyutu var şimdi gel.
Farklı boyutu var bunların. Evet. Ay şu ne güzelmiş. Ama üzerinde...
Domuz. Her şey güzel de bu oluyor.
Aa, evet. Bak bunların takımı var burada. Waffle makinesi gelmiş. Zündwaffel. He. Niye öyleymiş? Burada neler? Evet şunlar şey için. Mutfak dolabı için. Bakalım böyle saklama kapları gelmiş. Aa, çiçek. Şöyle devam edelim. Angebotlara. Herkes Angebot peşinde. <laughs>
Altay.
Ay bak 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 bak.
Altay.
Altay. Kırmızı balık geldi. Kırmızı balık. Kırmızı balık.
Ay.
Kırmızı balık.
Kırmızı balık değil.
Ya balık işte.
Yeşil. Balık balıktır. <laughs>
Bak böyle yap Altay'a bak. Tamam.
Evet, biz şöyle devam bakalım neler varmış. Yatak örtüleri. Aa, balık. Evet. Yastık şeklinde. Evet, bu kadar Angebotlar. Hakan ne alacaktık biz buradan? Ketçap. Ketçap alacağız. En mühim. Mehmet. Sana vegetarisch Wurst alalım mı? Vegetarisch.
Tabii ki yani fanıyım yani.
Yalana bak, yalana.
Olmadan olmuyor.
Var ya, vegetarisch sucuk dediğin zaman böyle diyor. Hiç yemem daha iyi. Hiç yemem. <laughs> Şu hallerine bakın şunların ya. Pide.
O kadar lezzetli ki.
Acıkmışım. Bir de taze pide ya.
Değil mi? Allah sizi ne yapmasın.
Bir de peynir açalım yanına.
Şş, peynir yok ki. Alışverişlerime hemen kısa bir göz atıp hemen yemek yapmaya geçeceğim. 2 tane pide almıştım. Yarısını yediler birinin. Yoğurt, salatalık, senf, hardal, sucuk 14,99 olmuş. Şu çikolatalı sütten Mile için. Kinder Bueno şeyler, Lebkuchenler çıkmış. Leib Weihnachten için. 2 tane Red Bull aldım. Nektarinen. Altay'a böyle mama. Biberler bakın %30 indirimde. Altay'a meme. Bunlar kurutucuya atmak için böyle bezler koku veriyor. Bu oda kokusu. Bunu ilk ayda görmüştüm. Çok güzel kokuyordu. Onun için bundan aldım. Yoğurt, ketçap, şu sürme peynirinden yine Altay'a atıştırmalık yumurta. Bu da koku. Salatalık, öncü salçası ve öz Kayseri mantısı ama vejeteryanmış arkadaşlar. Şeyli bulamadık, kıymalı bulamadık. Bir de Altay'ın böylece maması. Alışverişim bugünlük bunlar. Ben de cappuccino içeyim. Millet Red Bull içiyor. Bakın İlkay getirdi. Bunu arkadaşı getirmiş makarons. Bir de muffins. İlkay yemeğe başladı. Mantıları yapıyor. Salatayı hazırladı. Heh, dök dök benim yeni mutfağa batır. Batırın, kırtlayın mutfağı. Değil mi kuzum?
Altay gel.
Hani hala? Halasını gördüğü zaman bende durmuyor. Hadi git bak.
Gel.
Şimdi yatmaya gideceğiz zaten. Al.
Ver be.
Al.
Ver be. Gel.
Git halaya git hadi. Ha bak nasıl gidiyor, gördü. Nasıl gidiyor.
Bak dan
Yürü. Hadi babası bunu yatırsın. Biz de yemek yiyelim. Altay dandili dandili yap kuzum hadi. Dandili dandili dastana.
Dandili dandili dan.
Gülüyor çocuk. Başka çocuk uyur, bu gülüyor.
Azıttırın azıttırın, ben de sonra cefasını çekemem yukarıda.
Evet. Hakan al.
Tamam.
Hakan. Al şu çocuğu yatır artık. Hadi. Hayır Miley sen yatırma lütfen. Hadi. Bak fişini takmayı unutma benden tarafa.
Yatak odasına.
Aha. Hadi.
Sizin yatağa.
Aha. Yemekler hazır. Mantılar, salatalar.
Vorsicht, Robert.
Ne diyorsun lan?
Anne yetmeyebilir ha, korkma.
Yetmeyecek mi? Oha Hakan.
Hakan, sen bu salata adam senin salatan orada.
Der hat Angst, dass es nicht reicht.
Yeter tamam.
Çünkü ben size dedim iki tabak istiyorum.
Yeter.
Beni hiç ciddiye almıyorsunuz ya, neyse. Ben çocuğum ya.
<laughs>
Yeter.
Hadi afiyet olsun.
Bundan dört.
Yiyin bakalım yemek bittikten sonra göreceğiz yetmiş mi yetmemiş mi?
Bence de
Şimdi Hakan'ın yetmez dediği yemeğe bakın. Ha?
Bundan rahat bir tabak daha.
Bir tabak daha çıkar. Aslında bunu oturtup zorla yedirecektin değil mi?
Evet.
Ne yapıyorsunuz siz? Bunlar var ya azıttılar. Şimdi bir yerini acıtacak. Bak bak yastıklar uçuşuyor havada. Cihan. Cihan bak yapma çocuk bak. Şunlara bak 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 bak. Aha, aha, aha. Eğer var ya o dekorasyonlardan bir tanesi kırılsın ben de sizi. Bak bak bak. Mile Mile acıtacak. Şunların var ya duruyorlar duruyorlar bir şey akıllarına geliyor bakın.
Domatesim kaymaktır.
Ağzımda ne var? Challenge'i çekiyorlar.
Kandırmam kaymaktır.
Sizin ağzınıza neler vereceğiz Mehmet hiç.
Peynirim kaymaktır.
Ya.
Mehmet var ya bir bilseniz İlkay neler hazırlamış bak. Şunlara bak.
Miley görüyor ha.
Mile'yi görüyor.
Miley görüyor.
Tepki veriyor. Dur sen bana bak.
Nasıl koltuk altına dokundu?
Hayır ağzına verdiğini göremez. İmkan yok onu göremez. He Mehmet sen el aleme yapıyorsun da dur sana kim yapacak bak.
Lastik nerede? Hallo, lastik nerede?
Ne yapayım ben ya?
Hepinize şimdi birer yumruk geçireceğim. Mehmet'im buyur bakayım. Teşekkür ederim.
Mehmet'im.
<laughs> Evet şimdi burada
Mehmet'im.
Mehmet'im Mehmet.
Mehmet gidince sen ne yapacaksın?
Ben Mehmet gidince ne yapacağım?
Ne yapacaksın? Yalnız kalacaksın.
Evet.
Yani biz de varız mı?
Ya siz varsınız tabii Mehmet devamlı burada zaman zor olacak biraz değil mi? Bir Mehmet daha bulur geliriz Türkiye'den. <laughs> Mehmet!
Ben de.
Bulabilir miyim bir Mehmet daha
Var mı Mehmet Türkiye'de?
Mehmet tektir.
Türkiye'den?
Bilmiyorum bunun cevabı sizde. Var mı sizce?
Bilmem. Bak bulamayız diyorlar.
Bulamayız.
Bulamayız bak. Çayımı yapar getirir ama bu ben Türkiye'ye gideli biraz değişmiş. Robottan huy alınmış. Akşam 8 dedim odasına çekiliyor gidiyor. Benden çay içmiyor artık. Onun yanında dura dura değil mi? Aynen.
Yani huyundan, suyundan, insanlar insanlardan benziyor tabii ki.
<laughs> Çocukları gönderdik. Bugün komple çocuklarla bir gün geçirdik arkadaşlar. Alışveriş mi alışveriş böyle. Derken oturduk, çay içtik ve onlar gitti gördünüz. Dedim şurayı bir iyice detaylı sileyim. Aslında yapmayacaktım. Direkt yatacaktım. Sabah 5.30'da kalktım ya arkadaşlar. Bayağı bugün böyle bir şey gibi oldum. Şimdiki akşam üzeri saf gibi oldum.
Mutsuzluktan. Tekli lavabo kullanışlı oluyor mu? Ben memnunum arkadaşlar. Bir de benim lavabom biraz büyük yapıldı ya. Normal tekli lavabolar şöyle yapılıyor. Bu da öyle yapılacaktı aslında. Ama çok memnunum. Derinliğinden çok memnunum. Bir şeyi yıkadığım zaman içinde güzel oluyor. Temizlemesi kolay. Yani şey kalitesi yani yaptırdığım kaliteyi de. Neydi ya? Türkiye'de ne diyorlar buna bilmiyorum ama çok güzel. Bundan memnunum. Çeşmemden zaten memnunum. Bakın şöyle. Oh. Şöyle hemen Türkiye'deki gibi haşır haşır şöyle yıkıyorum. İçinden gömme olması da çok güzel. Şu kenarlarının olmaması. Şu kenarlı çeşmelerden ne çektim ne çektim. Pislik doluyor kenarlarına. Onları kazıyordum hep. Böyle çok kullanışlı. Bugün şeyde Instagram'da dün bile gördüm. Evet dün gördüm. İzmir'in kurtuluşunu. Arkadaşlar o neydi ya? O neydi Alsancak'ta o insan? Var ya acayipti. Biz orada olsaydık. Valla şimdi <laughs> doğruyu söyleyeyim. Acaba çıkabilir miydim ben o kadar insanın içine? Yani neydi? Baştan başa mübarek yani. Çok güzel bir kutlama yapmışlar. Tarkan da sahne aldı ya. Böylece mutfağım bitmiştir.
Ne yapmayacaktın az önce bana?
Tamam. He?
Bugün mutfak kalsın diyordun az önce. Giriştin mi?
Kalmasın ya. Mutfağım şimdi güzel ya.
Sen işkoliksin bak, ben sana diyorum, sen kabul etmiyorsun, sen işkolik.
Böyle. Hayır ben işkolik değilim aslında da.
Sen işkoliksin.
Şimdi
İşe dayanamıyorsun. İş gördün mü?
<laughs> hiç ilgisi yok. İşkolik değilim de. Şey mutfak şimdi böyle temiz olsun. Önceden böyle bırakıp yatıyordum ben hep. Hep diyordum ki aman mutfak kalsın.
Evet.
Kalsın sabah yaparım, hiç acelesi yok. Şimdi yeni mutfak gelince böyle dağınık olunca içime sinmiyor.
Tatildeyken, sen tatildeyken hep böyleydi burası. Hep tertemiz.
İnanalım mı? İnanalım mı? Ben gelirken garanti benim geleceğime 2 gün kala bunlar buraları temizlemişlerdir, yapmışlardır. Dur daha ben iyice kontrol yapmadım. Böyle bir dolapları, lekelere, mekelere daha kontrol edeceğim. Dur bir şu şöyle sileceğim her tarafı. O zaman göreceğiz yani.
Evet.
Mutfağını yapmışlar. Ama şunu söyleyeyim cidden yani ocağım olsun bir şey olsun çok güzeldi yani. Öyle hani yanmış leke meke hiçbir şey göremedim. Tezgah da güzeldi böyle. Tertemiz duruyordu. Ama bak şuralarda lekeler var Mehmet. Ocaklara ocaklara leke yapmışsınız.
O parmak izi, el izi falan.
Parmak izleri. İnsan bu parmak izlerini böyle bırakır mı böyle ya?
Evet.
Şuna bak ya. Ay.
Onlar olmasaydı ama buzdolabını falan bile sildik yani.
Değil mi? Yok yok temizdi, güzeldi. Ama şimdi size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Şu mutfakta yaptığım en güzel yatırım. Bu mutfakta yaptığım en güzel yatırım. Şu içi var ya arkadaşlar, şu dönen yuvarlak. Bunu büyüttüm ya ben, küçüğüydü bu. Mutfağın içinde olan şu kadar küçüğüydü ya dedim ya büyüttüm diye. Bundan güzel bir yatırım olamaz arkadaşlar ya. Şuna bakın ya, ne güzel. Her şey elimin altında. Çeviriyorum geliyor.
Burada da aynısı böyle. Ya ben ne çekiyordum arkadaşlar. Şöyle küçücük dolapta hepsi üst üste, onun arkasında, onun arkasında, onu çıkar, onu bindir derken böyle tencere çıkarmak bile canım istemiyordu. Şimdi hepsi böyle ne güzel dizili elimin altında. Yani bu köşe çok güzel oldu. Normal köşe yapsaydım belki böyle olmazdı. Belki daha çok yerim olurdu eşya koymak için ama böyle düzenli olup hani her zaman için böyle hızlı çıkarmak olmazdı. Bu çok güzel oldu. Ve şunu da Türkiye'den almıştım. Bunu önce buraya taktım ama burada iyi olmadı bu. Çocuklar kullanırken falan ikide bir çıkarttılar. Ben de onu buraya taktım. Burada da elimin altında bir havlu olsun. Islak ellerimizle böyle oraya buraya dokunmayalım diye. Yani mutfak temizlenmiştir. Tamamdır. Mutfağımı kapatabilirim ama şunu da görmeniz lazım. Yağdanlıklarımı şimdi buraya koydum. Hala dolduran yok. Mehmet sen doldurur musun bunları bir zahmet? Ne olur Mehmet. <laughs> Ve burada mutfak saatim arkadaşlar. Bakın. Robot bunu bulmuş gelmiş, diyor ki geçen bana. Sen diyor saatini hiç aramıyor musun? Saatin vardı senin. Sonra bu saati gösterdi. Ama daha asmadı. Böylece buraya köşeye koyduk. Bu saat de burada köşede kaldı. Yani. Bakalım ne zaman asılır. Onun yeri burası. Bir de mutfak resimlerim vardı benim. Onlar önceden bu köşedeydi ya. Onlara artık yer yok. Buraya da diyorum şimdi resim falan asmayayım. Çünkü dolap açılıyor ya. Ne gereği var? Burası böyle clean, beyaz kalsın. Evet, lekeleri görüyor musunuz? Bunları diyorum ama şaka ediyorum. Bu lekeler ben de yapıyorum yani. Unutuyoruz. Neyse bu kadar. Telefonumla çekim yapıyorum. Artık kalitesi nasıl olur, düşük mü olur arkadaşlar? Geceleri iPhone'da biraz düşük kalite oluyor. Kusuruma bakmayın. Telefonum İzmit'te, aman kameram İzmit'te yatıyor. <laughs> Unutmuşum. Kirem hadi kuzum. Bitireceğim mi vlogumuzu? Bitir kuzum. Kanalımıza abone olun de. Videomuzu beğenin de. Diyeceğim mi? Demeyeceğim mi? Kuyruğa bakar mısınız kuyruğa? Yerim seni, sevincinden yapıyor, sevincinden. Bu çok tatlı, bu çok tatlı. Evet arkadaşlar. Videoma bir beğeni, kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarda buluşalım diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.